Ömer Aya adına güreş yapıyor. Ali İhsan Bakmaz, Korkuteli Bozova.
Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Serik Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kumbul adına güreşiyor. Yine bugün burada eski şampiyonumuz, ebediyete irtihal eden Hakkı Aygün adına güreşiyor. Osman Kan, Antalya Serik.
Bugün burada Manavgatlı iş adamı Kayaoğulları İnşaat ve Otomotiv'in sahibi Sayın Mevlüt Kaya adına güreş yapıyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yunus Emre Yaman, Zonguldak Alaplı.
Marmara Elekson Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı, İş adamı Sayın Erdem Gülfidan adına güreş yapıyor. Ali Güngör Ekin, Pehlivanlar Diyarı Karamürsel.
MCM Özparlar Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar adına güreş yapıyor ve kendisine her zaman maddi ve manevi desteğini esirgemeyen Sayın Mehmet Özparlar'a da teşekkürlerini sunuyor. Kürşat Şevki Korkmaz, Antalya Serik.
Evet, Antalya'mızda ata sporu güreşe sahip çıkan bu er meydanlarında 370 pehlivanımızı Antalya bünyesinde kol bağlatan, kısmet giydiren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor. Serkan Serttürk, Antalya Elmalı. Yine bugün burada Fortis Delimlerin sahibi iş adamı Sayın Süleyman Alkan adına güreşiyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Bugün burada Çağlayan Mobilyaların sahibi Erol Çağlayan adına güreş yapıyor. Ünal Karaman, Çorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Antalya Manavgat'ta faaliyet gösteren Kayaoğlu İnşaat, Kayaoğlu Emlak, Kayaoğlu Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mevlüt Kaya adına güreş yapıyor. Şahali Kurt, Korkuteli Yeşilyayla.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kocaeli Baş İskele'de faaliyet gösteren Erdem Taş ve Ekine Elektrik Makine sahibi ünlü iş adamı Sayın Ali Ömer Erdem adına güreş yapıyor. Nedim Gürel, Kocaeli Gölcük.
Deste orta boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş yapıyor. İbrahim Çoraman, Antalya Elmalı.
Evet, 11. Manavgat Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız. Aynı zamanda Manavgat Belediye Başkanımız Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara adına güreşiyor.
Paçaya paçaya bir eline paçaya.
2014 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Fatih Atlı, Samsun Ladik.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor.